Diyor.
İkisi burada, ikisi burada lan. Gidiyorum.
<laughs>
Bir.
Bekle.
Gidiyorum bekle. Gel lan gel gel. Beraber oynayak gel.
Gorking teşekkür ederim.
Bura smoke ver lan. Smoke atacağım bir de okey.
Yok, smoke ver demiyorum. Smoke.
Sağ flash attırırız, bombayı alırız
Aynen. Aynen. Sağ flash çarptır değil. Ama sağa bak dedim.
oradan. Gel kanka gel.
Bomba alırız. Doğru. Gel gel.
Gidiyorum bekle.
Bekle. Doğru kol. Ömer biliyorum.
üç, iki, bir.
Vallahi doğru. Smoke'unu at diyecekmiş şu an. Şu an smoke'unu at diyeceksin. Ömer. Sağa bak diyeceksin. Sağa bak.
Bakıyorum bir de.
Evet böyle. Anasının namı ya. Böyle bir yerde reklam nasıl çıkıyor? <laughs> Ee, aynen aynen.
İkisi burada, ikisi burada lan.
Aynen aynen.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Koş koş.
Koş koş. Aynen. Vallahi doğru. <laughs> Ömer iyi lan.
Kuruyorum.
Kuruyorum. Kurmuyorum. Fake açıyorum diyorum.
Kursana kaptan.
Hayır. Kursana değil. Şu an ne biliyor musun? Şey diyorum buraya. Buraya yaklaş. Şu an bura buradan gizli bir şekilde adam dropta biliyoruz. Buradan gir. Dildonun önü geç. Adam piklerse double pick yapalım diyorum. Bak buraya gel. Gel. Pikle diyorum buraya gel. Yaklaş. Pikle. Soldan info alalım.
Calyx'ten bir pik.
Yaklaş buraya. Aynen. Buraya gel. Tamam bekle buraya.
Bu arada çık
Bir fake atıyorum çıksın diyorum.
zannediyoruz da çıkmadı adam ya.
Şu an çıkmıyor. Bekliyorum ben. Bura ateş edince çıkacağım. Bir daha fake açıyorum diyor buraya. Bir daha fake açıyorum diyor.
Adeta dalga geçiyoruz.
Dalga geçmiyorum lan Ömer.
Bomba kurmayarak.
Bir daha fake yaptım. Şu an diyorum ki bura artık kuruyorum şu an diyorum. Yani çıkarsa vurursun diyorum. Hadi.
Ve Calyx'ten hata yok.
Burada böyle vurduk.
üç vs iki.
Burada güzel oynadık buranın. Yani tamamen burada iletişim.